Bilgi Mutfağı iyi günlerdir arkadaşlar. Evet, bugün size Samsung telefonunuzun, Android telefonunuzun nasıl test edeceğimizi menü halinde göstereceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda tuşlar bölümüne giriyoruz. Yıldız, kare, 0, yıldız, kare. Tuşladıktan sonra karşımıza bu menü geliyor. <clears throat> Evet, birkaç tane size göstereceğim. Red yazan kısma tıkladığımız zaman kırmızı ekran geliyor. Bu kırmızı ekranın amacı telefonunuzun ekranında herhangi bir piksel hatası var mı yok mu? Tamamen bunu gösteriyor arkadaşlar. Bir sefer daha dokunduktan sonra şu an menüden çıkıyor. Green aynı şekilde yeşil, blue aynı şekilde mavi olarak çıkıyor. Evet, receiver dediğimiz zaman tıklıyoruz ve telefonla şu anda ses geliyor. Telefonla konuşurken karşı tarafın gelen sesini, yani hoparlör değil speaker konuşurken gelen ses bölümünü test ediyor. Vibrasyon aynı şekilde titreşim. Şu an telefonumuzun titreşimi çalışıyor. Ekranı bir defa tıklıyoruz ve çıkıyoruz. Evet, Megacam arka kamera testi. Arka kamerayı